Aa Yusuf götürüyorsun lop lop.
Köpek.
Korktun mu? Yerim seni.
Nerede benim biri köpek kardeş? Nerede benim dedi. Aa köpek yaralı.
Hı?
Köpek yaralı.
Korktun mu? Yerim seni.
Biri köpek kardeş. Nerede benim dedi. Aa köpek yaralı.
Hı?
Köpek yaralı.
Yani şu an güneşin ışının tepkisi ona mı oluyor?
Aa, çünkü pembe onun üstünde.
Arkasında değil mi? Arkasında, o yüzden çok gözüküyor.
Yani onlar olunca şey değil mi? Ay.
Uykum var.
Yapacağım.
Güneşe bakıyor. Böylece de kazanıyor. Güneşe bakan kısmı dünyaya bakıyor. Güneşe bakan kısmı dünyaya bakıyor. Yazılardan bahsediyor. Devam etmek. Güneşe bakan kısmı yani şu an güneşin ışının tepkisi ona mı oluyor?
Aa, çünkü pembe onun üstünde.
Arkasında değil mi? Arkasında, o yüzden çok gözüküyor.
Yani onlar olunca şey değil mi? Ay.
Bu kadar.
Ondan hariç hepsi televizyon izliyor. Başka yaptığımız yok.
Çünkü televizyon izliyoruz genelde. Evet.
Öyle. Konularını önceden an, önceden dağıt, dağıt, dağıtmıştı. Cem ertesi gün sınıfta sunum yapacaktı. Biraz gergindi ve heyecanlı.
Yusuf, bana söylemek istediğin bir şey var
Eve dönerken,
Benim yerde.
mı? Benim, bana söylemek istediklerin var mı?
eve dönerken proje konusu
Bana
Benim tuvaleti olduğu yerde tuvaletimi yaptım.
kafası, kafasına takıldı.
Tamam, bana söylemek istediğin bir şey var mı aşkım?
Gözünde büyüdükçe, büyüdükçe büyüyordu.
Yusuf, ben ne diyecektim unuttum. Şimdi söyle bakayım.
Ee, Fırçamda,
Buraya bak ama bana bak.
fırçamda çocuk yuvasındaki sahipler benim oğlumu vermiyorlardı, tamam mı?
Tamam. Sonra?
Sonra onları şey, elini kelepçe.
Ne yapıyorsun sen? Nereye baktın? <laughs> Ne çeviriyorsun sen Yusuf? Ne baktın Yusuf sen? Çok mutluyum seninle. Hı? Çok mutluyum seninle aşkım. Hı? Ben senin,
Çocuk yuvasında kalmaktan.
ben seninle çok mutluyum diyorum zaten. Bak buraya bak buraya ablaya bak. Üzülüyor musun? Neden? Anlat bakayım. Oraya bakarak anlat.
Yuvasında kalmaktan.
Oraya bak. Oraya bak anlat.
Çocuk yuvasında kalmaktan.
Ben de kalmanı hiç istemiyorum aşkım.
Ben, ben
Ama oraya bakar mısın aşkım?
Ben de hiç istemiyorum biliyor musun? Merhaba de arkadaşlara. Merhaba de. Keyfimiz yok değil mi aşkım?
Merhaba.
Keyfimiz yok. Çünkü Yusuf'la ayrıyız. Ama ayrı olmak hiç istemiyoruz değil mi? Çok üzgünüm. Sen üzgünsün değil mi evimizden ayrıldığın için? Ben uğraşacağım, nasıl alacağımı bilmiyorum.
Ben bu polisle
Nasıl? Nasıl?
onları tutuklayarak
Ya.
tam polisten
Nasıl alacağımı bilmiyorum.
deki
Hı hı.
polise polis amca şey neydi ha?
Neydi?
Çocuk yuvasındaki sahipler benim oğlumu hiç geri vermiyor. Onu tutuklayın de, tamam mı?
Tamam aşkım. Ben seni kurtaracağım. Ben seni kurtaracağım aşkım. Ben annemi görmek istiyorum. Bana söylesin ben
Hayır.
Evet söyle bakayım.
Polis olan, polis arabası olan, farları olan bir kişiye onu de.
Tamam, tamam aşkım. Polise ne diyeceğim? Bir daha söyle bakayım, unuttum. Bak oraya bak ama oraya. Evet.
Polis amca
Oraya bak.
çocuk yuvasındaki sahipler benim oğlumu vermiyorlardı.
Oraya bakman gerekiyor. Öyle diyeceğim. Sonra polis seni kurtaracak değil mi?
Evet.
Tamam aşkım. En kısa zamanda. En kısa zamanda. Oğlum. İyi misin burada? Mutlu musun? Mutluysan daha niye polisi istiyorsun?
Hafif alsa şey ışığı kapattıramıyorum. Batmadan önce. Bat, batmak üzereyim, tamam mı? Ne olacak, ne yapacağız, ben çekler ödenecek bilmem. O ne yapacağım falan filan. Onunla başladı. Bir kalkıyorum abi yataktan. Var ya. Tamamen şey. Evet. Yok hani köprüdeyiz şu anda. Ee, Allah var ya Allah Allah. Ben bir buçuk saat senden dolandım ya. Hayret bir şey.
He, hayırlısı. <laughs> Ha, inşallah geç öğrendim. Geç uyandım ben parkta. <laughs> Hayırlısı inşallah. Öğrenecek, öğrenecek. Evet. Hani biraz dalga geçiyor. Ondan sonra abi bakmadan çarşıda S G K var. S G K'dan çıkmış. Oradan sonra kötü bir haber aldım. Abi yolun ortasında yer yer abi
On beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Sayın seyircilerimiz, on beş Temmuz Şehitler Makamı ve Hafıza on beş Temmuz Müzesi ziyaret edilmek için bu durakta hizmet verilmektedir.
Bak, bak, yani.
Camı açtı.